Şimdi zil yapacağız. Rüzgar çanı diyoruz biz buna. Böyle bir kuşumuz olacak çocuklar. Kuşumuz altında iki tane sallanan bacağı ve rüzgar buna vurdukça bu çıkı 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 ses çıkaracak. Bunu fırınlamadığımız için bu çok net bir ses çıkarmıyor. Ama fırınlanmış olan örneğimiz bakın böyle ses çıkarıyor.
Aynı zil gibi.
Rüzgar estiği zaman çıkı çıkı böyle ses çıkaracak.
Aynı zil.
Ama fırınlama, fırınlama işini yaptıktan sonra, tamam mı?
Sabah oluyor.
Pişireceğiz. Piştikten sonra böyle ses çıkaracak. Peki, kuşumuzu nasıl yapacağız? Kuşumuzu nasıl yapıyoruz? Böyle çamurlarımız var. Bundan vazoda yapmıştık. Vazoda bu tarafını delik delmiştik, delik açmıştık. Bunda alt tarafından delik açıyoruz. İçerisini oyuyoruz. Parmaklarımızla böyle genişletiyoruz. Düzelttik. Evet. Bacaklarımız vurduğu zaman çıkır çıkır ses çıkarması için birazcık geniş yapıyoruz. Sonra burnunu ve gözlerini yapacağız. Burnunu yapmak için bir parça koparıyorum. Çok küçük bir parça olacak bu. Çok küçücük bir parça. Şöyle havuç gibi, ucu birazcık sivri. Sonra ne yapıyorduk?
Pıt pıt pıt.
Pıt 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 yapıyorduk. Birazcık su sürüyorduk, değil mi? Hatırlayalım hepsini. Sonra burnumuzu yapıştırıyorduk. Şimdi sıra geldi gözlerine. Gözlerini nasıl yapıyoruz? İki tane küçük, iki tane küçük parça koparıyorum. İki küçük parça. Bunu da yapışması için ne yapıyorum?
Pıt pıt pıt.
Pıt pıt pıt. Bir buraya, bir de buraya. Gözlerini de yapıştıralım. Evet. Gözlerini de yapıştırdık. Bir de buna kanat yapıyoruz. Diğerini de yuvarlayalım. Üzerine parmağımla basıyorum. Buna da bastım. Yine kanatlarını takmak için pıt pıt pıt.
Pıt pıt pıt.
Bu tarafına da pıt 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 pıt. Biraz su sürüyoruz. Sonra kanadımızı yapıştırıyoruz. Bir de bu tarafa yapıştıralım. Düzgün olması için ne yapacağız?
Sulayacağım.
Evet, süngerle üzerinden geçeceğiz.
Kedi gibi seveceğim.
Kedi gibi seveceğiz.
Kedi gibi.
Kedi gibi seveceğiz. Evet, kedi gibi sevdik. Yumuşacık yumuşacık sevdik. Böyle kuşumuz
Kedi.
Kurumuşunu da göstereyim size. Bakın bakalım nasıl olacakmış. Evet. Böyle kuşlarımız kuruyacak. Bunları fırınlayıp ondan sonra bir rüzgar çanı haline gelecek.
Herkes kendi yaratıcılığına göre.
Sizinki de böyle ses çıkaracak. Şimdi ne yapacağız? Kuşlarımızı yaptık. Kuşlarımızın